Alfa Kayseri ailesi Şehit Komandolar durağında. Unutmadık, unutturmayacağız.
Çırpınırdın Karadeniz, bakıp Türk'ün bayrağına. Çırpınırdın Karadeniz, bakıp Türk'ün bayrağına. Ah ölmeden bir görseydim, düşebilsem toprağına. Ah ölmeden bir görseydim, düşebilsem toprağına. Çırpınırdın Karadeniz, bakıp Türk'ün bayrağına. Çırpınırdın Karadeniz, bakıp Türk'ün
Yıldızıdır parlayacak o benim, bir o benim milletimindir ancak.
Arkadaşlar, Alfa Kayseri ailesi olarak 17 Aralık 2016 tarihinde şehit olan 15 kardeşimiz Hakk'a yürümüş, şehadet şerbetini içmiştir. Biz de buraya onları anmaya gelmiş bulunmaktayız. Dileriz böyle hain, menfur saldırılar bir daha ülkemizde olmaz. Bizler her zaman bu vatan toprağının fedaileriyiz. Bizler Türk Birliği'nin, Türkiye'nin birliğini, dirliğini tekrardan vurgulamak için ve şehitlerimizin anılarını yaşatmak için burada hep beraber bulunmaktayız. Rabbim kimsenin ayağına taş değdirmesin. Şehitlerimizin mekanı cennet olsun inşallah.
Amin.
Herkesin ayağına sağlık arkadaşlar. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhâkumut tekâsür hatta zurtumul makabir. Kellâ sevfe ta'lemûn. Sümme kellâ sevfe ta'lemûn. Kellâ lev ta'lemûne ilmel yakîn. Leterevunnel cehîm. Sümme leterevunnel Naim. Sümme letus'alunne yevme izin anin naim. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu bi rabbil felak. Min şerri ma halak ve min şerri gasikin izâ vekab ve min şerri neffâsâti fil ukad ve min şerri hasidin izâ hasad. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas. Sadakallahul azim. Amin.
Amin.
İlahi ya Rabbi, okunan Kur'an-ı Kerim'den hasıl olan sevabı vatan için, millet için fedai can eden bütün şehitlerimizin ruhlarına hediye eyledik. Kabul eyle.
Amin.
Ruhlarını mele-i alada ferahnak eyle.
Amin.
Kabirlerini cennet bahçelerinden bir bahçe eyle.
Amin.
Onları ve hepimizi Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem komşu eyle ya Rabbi.
Amin.
İlahi ya Rabbi. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha. Arkadaşlar şimdi herkesin yüreğine sağlık. Hepinizi her zaman seviyorum biliyorsunuz. Ama böyle özel önemli günlerde sizlerin burada olduğunu görmek beni aşırı mutlu ediyor. Burada bir kişi de olsak, 10 kişi de olsak, 100 kişi de olsak, biliyorsunuz ben bu etkinliği yapacağım ama sizlerin de burada olması benim için gerçekten bir kuvvet veriyor. İyi ki varsınız. Şimdi komando marşımızı okuyacağız. Komando marşımıza öncülük edecek olan Furkan kardeşimiz ve Taşkın kardeşimiz olacak.
Beni takip etmeyin.
Gel gel, sesi gül çocuk gel.
Sen
gel buraya.
Alfa ailesi! Komando marşı için hazır ol!
Korku nedir bilmeyiz.
Korku nedir bilmeyiz.
Biz dağların elleri.
Biz dağların elleri.
Yuva yaptık göklere.
Yuva yaptık göklere.
Baş döndüren yerlere.
Baş döndüren yerlere.
Engel tanımaz aşarız.
Engel tanımaz aşarız.
Yüce engin dağları.
Yüce engin dağlara.
El verir uzanırız.
El verir uzanırız.
Mor siyah bulutlara.
Mor siyah bulutlara.
Ben Türk komandosuyum.
Ben Türk komandosuyum.
Düşmanı çelik pençemle ezerim.
Düşmanı çelik pençemle ezerim.
Her yerde ben varım.
Her yerde ben varım.
Havada.
Havada.
Karada.
Karada.
Denizde.
Denizde.
Çölde.
Çölde.
Batakta.
Çatakta.
Batakta.
Batakta.
Her zaman ve her yerde.
Her zaman ve her yerde.
Hazır.
Daima hazır.
Hazır.
Daima hazır.
Allah Türk komandosunu korusun.
Amin.